Anlattıklarından şunu anladım. Kur'an'da açıkça mezhebe tabi olun diye bir emir yok. Ancak ayetlerin hem külli düsturlarından, hem delaletlerinden, hem de işari manalarından bir mezhebe tabi olmanın gereği ortaya çıkıyor.
Evet, iyi anlamışsın. Ayrıca zannetme ki Kur'an'dan gösterebileceğimiz ayetler sadece bu kadardır. Daha birçok ayetin külli düsturunu, delaletini ve işari manasını meselemize delil yapabiliriz. Ancak mesele güneş gibi zahir olduğundan dolayı sözü daha fazla uzatmaya gerek görmüyoruz. Söz buraya kadar gelmişken, Kur'an'ın kapısını kapatmadan önce sana bazı sorular sormak istiyorum. Siz her zaman, biz Kur'an'a tabi oluyoruz, diyorsunuz ya, ben de size Kur'an'ın bazı ayetlerini göstermek istiyorum.
Sor bakalım. Ne soracağını çok merak ettim. Bil ki ben her sorunun cevabını veririm.
Sana soracağım birinci soru şu, Mümin Suresi 29. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, Firavun şöyle dedi, ben size görüşümden başkasını göstermiyor ve ancak sizi doğru yola ulaştırıyorum. Bu ayetin ifadesiyle, Firavun gibi bir zalim kendisini hidayette biliyor ve kavmini sözde hidayete ulaştırmak istiyordu. Halbuki kendisi dalaletin ve sapıklığın tam ortasındaydı. Demek bazen insan kendini hidayet üzere bilirken sapıklığın tam ortasında olabiliyor. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de kendini böyle hidayette biliyor ve hakikatte insanları dalalete davet ediyorsan, akıbetin nasıl olacak? Bunu hiç düşündün mü? İkinci sorum şu, Mümin Suresi 37. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, Firavun dedi ki, ben Musa'yı mutlaka yalancı sanıyorum. Bu ayetin ifadesiyle, Firavun sadıkların en sadığı olan Hazreti Musa'yı yalancı zannediyordu. Firavun'a göre, kendisi doğru, Hazreti Musa ise yalancıydı. Firavun'un samimi itikadıydı. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de aynı hataya düşerek kendi yanlışını doğru ve müçtehitlerin doğrularını yanlış zannediyorsan, akıbetin nasıl olacak? Üçüncü sorum şu, Mümin Suresi 37. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, işte böylece Firavun'a kötü ameli süslü gösterildi. Bu ayetin ifadesiyle, Firavun'un kötü ameli kendisine süslü yani doğru gösterilmiştir. Demek bazen kişinin yanlış ameli süslenerek ona doğru gösterilir.
Bu süslemeyi de bizzat şeytanın kendisi yapar. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya şeytan senin çirkin amelini de sana böyle süslemiş ve batılı hak gibi gösteriyorsa, akıbetin nasıl olacak? Dördüncü sorum şu, Zuhruf suresi 37. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, şüphesiz ki bu şeytanlar onları yoldan çıkarırlar. Onlar da kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Bu ayetin ifadesiyle, şeytanlar insanları doğru yoldan çıkarmakta, yoldan çıkanlar ise kendilerini doğru yolda zannetmektedirler. Demek doğru yoldan çıkanların ortak özelliği kendilerini doğru yolda zannetmeleridir. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya şeytan seni de doğru yoldan çıkarmış ve sen buna rağmen kendini doğru yolda sananlardan isen, akıbetin nasıl olacak? Beşinci sorum şu, Casiye suresi 23. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, Allah'ın bir ilim üzere saptırdığını gördün mü? Bu ayet, ilmi olmasına rağmen dalalete düşen kimselerden haber vermektedir. Demek onlar ilimleri yüzünden sapmışlardır. Yani ilimleri var ancak hakkı ortaya çıkaracak kuvvette değil. Onlar kendilerindeki bu az ilmin verdiği kibirle, kendilerinden üstte olan alimlere meseleyi sormaz ve kendi fikirlerine göre hükmederler. Neticede ilimleri sebebiyle saparlar. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Sen de az ilmi yüzünden saptırılan bu güruha dahilsen, akıbetin nasıl olacak? Bunu hiç düşündün mü? Altıncı sorum şu, Araf suresi 12. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, Allah şöyle buyurdu, sana emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan nedir? İblis dedi ki, ben ondan daha hayırlıyım. Bu ayetin beyanıyla, İblis kendisini Hazreti Adem'den daha hayırlı zannetmiş ve bu itikadı sebebiyle hem cennetten hem de rahmet-i ilahiyeden kovulmuş. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de hakkın olmadığı halde kendini mezhep imamlarından daha hayırlı biliyorsan ve bu itikadın sebebiyle cennetten ve Allah'ın rahmetinden kovulursan, akıbetin nasıl olacak? Yedinci sorum şu, Araf suresi 90. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, eğer Şuayb'a uyarsanız o takdirde siz mutlaka ziyana uğrarsınız. Bu ayetin ifadesiyle, Hazreti Şuayb'ın kavmindeki kafirler, müminleri Şuayb aleyhisselama uymaktan men etmekte ve eğer uyarlarsa ziyana uğrayacaklarını söylemektedirler. Yani onlara göre, kendileri selamette, Hazreti Şuayb'a uyanlar ise zarardadır.
Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de bu hatayı yapıyorsan, yani mezhebe uyanları zararda, kendini ise selamette bilmek ile yanılıyorsan, akıbetin nasıl olacak? 8. sorum şu, Hud suresi 27. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, sizin bizden fazla bir meziyetinizi de görmüyoruz. Bu söz, peygamberlerini inkar eden Nuh kavminin ileri gelenlerine aittir. Hazreti Nuh aleyhisselam kendileri gibi insan olduğu için onu inkar etmişler ve kendi meziyetlerini, Hazreti Nuh'a iman eden müminlerin meziyetlerinden üstün görmüşler. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de Nuh kavminin yaptığını bu ümmetin alimlerine yapıyor ve kendi meziyetlerini onların meziyetlerinden üstün tutarak haddini aşıyorsan, akıbetin nasıl olacak? 9. sorum şu, Hud suresi 43. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, Nuh'un oğlu dedi ki, ben, beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım. Bu ayet ve devamındaki ayetlerin beyanıyla, Hazreti Nuh aleyhisselam gemiden oğluna elini uzatmış ve onu gemiye çekmek istemiş. Oğlu ise inkarında ısrar ederek babasına bir dağı göstermiş ve o dağa sığınacağını, o dağın kendisini sudan koruyacağını söylemiş. Tam bu esnada aralarına büyük bir dalga girmiş ve oğlu orada boğuluvermiş. Acaba ey mezhepsiz kardeşim! Ya sen de Hazreti Nuh'un oğlu gibi hata ederek kendi ilim dağına güveniyorsan ve bu dağ seni dalaletten kurtaracak kadar yüksek değilse, dalaletin dalgalarında boğulduğunda akıbetin nasıl olacak? Acaba sana elini uzatan mezhep imamlarının elinden tutarak ehli sünnet gemisine binmen ve selamet sahiline o gemi ile ulaşman daha doğru değil mi? 10. sorum şu, En'am suresi 93. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş, yahut kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana vahyedildi, diyenden daha zalim kim olabilir? Bu ayet-i kerime, Abdullah İbni Sa'd İbni Ebi Serhel Kureşi hakkında inmiştir. Bu zat vahiy katipliği yapan bir zattı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona Müminin suresini yazdırıyordu. İnsanın yaratılışıyla ilgili ayetlerin sonuna gelindiğinde, Resulullah aleyhissalatü vesselam, sonra onu başka bir yaratılışta yarattık, ayet-i kerimesini yazdırdı. İnsanın yaratılışından hayrete düşen İbni Ebi Ser, yaratıcıların en güzeli olan Allah ne de yücedir, dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam, yaz onu. Bana böylece indirildi, buyurdu. O zaman İbni Ebi Ser vehme kapılarak, bana da vahyediliyor, dedi ve dinden çıkarak Mekke'ye kaçtı. Daha sonra bu kişinin tekrar tövbe ederek İslam'a girdiği ve İslam'ı güzelce yaşadığı rivayet edilmiştir. Acaba ey mezhepsiz kardeşim!
Ya sen de İbni Ebi Serh gibi hayal görüyorsan ve sana ilimden çok az bir nasip verildiği halde ilimdeki nasibini mezhep imamlarının nasibi gibi olduğunu zannediyorsan ve bu zannın da seni helake sürüklüyorsa, akıbetin nasıl olacak?
Sorduğun bu 10 soru gerçekten çok dehşetli. Ama önce bütün bu soruları ben de sana soruyorum. Ya siz batılda iseniz akıbetiniz nasıl olacak?
Biz nefsimize göre hükmetmiyor ve icmaya yani alimlerin ittifakına dayanıyoruz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın, ümmetim dalalette ittifak etmez, hadisini delil yaparak bu ittifakın doğru olduğunu savunuyoruz. Sen ise sadece zannınla hükmediyor ve kasır fehmine dayanıyorsun. Acaba sırtını icmaya ve alimlerin ittifakına dayayan biz mi haklıyız? Yoksa icmadan yoksun olarak sırtını sadece birkaç mezhepsizin sözüne dayayan sen mi?
Şimdi sana teslim oluyor ve davanın hak olduğuna inanıyorum. Şunu da söyleyeyim. Sorduğun sorular biraz ağırdı ama üzerime almıyorum. Çünkü ben artık bir mezhebe bağlanmanın gereğine inanıyorum. Dolayısıyla soruların muhatabı ben değilim. Aslında en başta beni ikna etmiştin ama inadım beni buraya kadar sürükledi. Kibrim sebebiyle bir türlü teslim olamadım. Ama şimdi teslim oluyor ve beni mezhepsizlikten kurtardığın için sana teşekkür ediyorum.